Merhaba arkadaşlar, ben Ceyda. Bugün size bir elektrik devresi yapacağım. Malzemeler: bir tane kalem pil, bir tane pil yuvası, bir tane duy, ampul, birazcık bakır tel otuz kırk santim, anahtar, bağlantı kabloları ve tornavida. Arkadaşlar, elimde iki tane bir buçuk voltluk pil var. Ee, bunlar böyle birbirine seri bağlayacağım. üç voltluk bir elektrik kaynağımız olacak. Şimdi sıra duyu ampulü takmakta. Bu parça bakır teli anahtara bağlayacağım. E, elimizdeki anahtara e, bakır kablonun bir ucunu, bir, diğeri de pilin, yani pil yuvasındaki kırmızı kablonun bir ucunu sokup orada sıkıştıracağız. Şöyle sıkalım. Sonra gerginliği kontrol edelim. Onu da sıkalım. İki tane timsah uçlu e, kablomuz vardı. Şimdi onların zamanı geldi. Elektrik devresini e, tamamlayacağız. Bakır telin bir ucunu şu e, bağlantı kablolarına bağlayacağız. Birini de duya bağlayacağız. İki tane vardı bunlardan. Ay. E, bu pil yuvasındaki diğer siyah ucu da bağlantı kablolarının birine takacağız ucunu. Diğer ucunu da yine duya takacağız. Ve yandı. Şu e, artıdan gelen elektrik burada e, an, anahtara geliyor. Buradan bakır telden gidip e, bu ampulün içinde teli ısıtıyor. E, elektrik ışığa dönüşüyor. Ondan sonra buradan e, gelip eksi uca gidiyor. Devreyi tamamlıyoruz. Evet, devremiz bitti. E, bir anahtarla ampulün, yani bir elektrik devresi yapımını gösterdim. E, teşekkür ederim.